Gündüz kliniği tedavi yaklaşımları yüksek düzeyde yapılandırılmış bir ortam içerisinde multimodal tedavinin kullanıldığı, yani psikofarmakoterapinin, bilişsel davranışçı terapinin, sanat terapisinin, grup terapisinin kullanılabildiği, uygulanabildiği, günün belli bir kısmını burada geçirdikleri, sonra eve döndükleri ve kendi ortamlarından uzaklaşmadıkları bir tedavi yöntemidir. Aslında dünyada yaygın olarak kullanılan bir tedavi yöntemi. İlk gündüz kliniği tedavi uygulamaları 1930 yılında Rusya'da başlamış. Şu anda günümüzde baktığımız zaman örneğin Almanya'da çocuk ve ergenlere yönelik hizmet veren 100'den fazla gündüz kliniği merkezinin olduğunu biliyoruz. Bizim ülkemizde Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Psikiyatrisi Anabilim Dalı bünyesinde 2007 yılından beri gündüz kliniğimiz hizmet vermekte. Haziran ayında 2007 yılında başlamış olan gündüz kliniği bu sene 15. yılını kutlamakta. Ama bizim hedefimiz, arzumuz çocuk ve ergen psikiyatrisine yönelik gündüz kliniklerin bizim ülkemizde en azından her ilde bir tane olmasına yönelik çabamız, çalışmalarımız bu yönde. Gündüz kliniğinde çocuklar sabah saat 9'da gelmektedirler ve 4'te gitmektedirler. Yaklaşık 7 saatini burada geçiriyor çocuklar. Yani haftada 35 saatini bir terapi ortamında geçiriyorlar. Yaş grubuna baktığımız zaman aşağı yukarı 10 ile 17 yaş arasındaki çocuk ve gençler burada tedavi olabilmekte. Grubun büyüklüğüne baktığımız zaman genellikle 8 ile 12 çocuk grubu oluşturmakta ve tedavi ekibi de çok zengindir. Tedavi ekibine baktığımız zaman 3 tane öğretim üyesinin olduğunu, 4 tane araştırma görevlisinin olduğunu görüyoruz. Yine bir tane psikologumuz, bir tane psikiyatri hemşiremiz var, bir tane öğretmenimiz var ve aynı zamanda sosyal hizmet uzmanımız bulunmakta. Ek olarak spor bilimlerinden bir araştırma görevlisi bize haftada bir kere gelip destek vermekte.